Merhaba. Bugün 18 Temmuz 2024 Perşembe YTÜ'de Gazze duruşumuza devam ediyoruz. Gazze'ye özgürlük, Gazze'ye özgürlük, özgür Gazze, özgür Gazze. Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. İnsanlık uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye destek ol. Kadın katili İsrail, bebek katili İsrail, çocuk katili İsrail, vicdan katili İsrail. İsrail'in yaptığı soykırım, soykırım, soykırıma hayır, katliama hayır, zulme hayır. Arkadaşlar, Gazze katliamı ve soykırımının 286. günündeyiz. İsrail gece Deir el Belah, Han Yunus, Nusayrat ve Refah'ı yine umursamazca vurdu. Bugüne kadar katledilenlerin sayısı 38.794'e, yaralananların sayısı 89.364'e çıktı. Bunlar devam ederken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yeniden toplandı. Türkiye tekrar BM Güvenlik Konseyi üyelerine Filistin devletini tanımaya davet etti. BM Genel Sekreterliği Gazze'deki durum hepimiz için insani bir lekedir dedi.
Haziran ayında onaylanan ateşkes tasarısı hatırlatıldı. Tekrar ateşkes çağrısı yapıldı. Oturumu yöneten Rusya Dışişleri Bakanı Gazze'de yaşananlar kabul edilemez hale geldi. Saldırılar sivilleri toplu olarak cezalandırmaya dönüştü dedi. Bunları bir taraftan söylüyorlar ama bir taraftan da ne yaptıkları belli değil. Bunlar söylenirken İsrail Gazze'de her şeyi yok etmeye devam ediyor. Bugünü de, geçmişi de, geleceği de ortadan kaldırmak niyetiyle ne varsa bombalıyor. İnsanları bombaladıkları gibi ağaçları da, hayvanları da, binaları da, camileri de, hatta tarihi eserleri ve hatta arkeolojik alanları bile bombalıyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar. Bölgede tarihen de hiçbir Filistinli izi bırakmamak için özel çaba sarf ediyorlar.
Suriye'deki Türkleri de söylerseniz.
Bekle biraz. Gel sen de benim yanımda konuş. Açık açık gel sen de bu kürsüden konuş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu böyle hayasızca bir saldırı daha önce görülmemişti.
Suriye'de ölen Türkleri de konuşursanız çok sevinirim ama.
Açık yürekli ol. Ben meydanda nasıl konuşuyorsam sen de gel buraya konuş. Sırtını dönerek, kaçarak bir yere gidemezsin delikanlı. Gel, açık burası sana. Gel. Bak sana hakaret etmiyorum. Hakaret etmiyorum. Açık açık gel diyorum. Evet. Tüm bu yapılanları şiddetle kınıyorum. Karşısında duruyorum. Maalesef insanlar böyle karnından konuşuyor. Açık açık konuşamıyorlar.
Hocam.
İsrail'in baskısı bu insanları ezik hale getiriyor. Açık açık meydanlarda sizler de konuşmalısınız. Korkmayın, açık olun. İsrail zaten bunu istiyor. Böyle olmanızı istiyor.
Hakaret etmeden açıklıkla kendinizi ifade edebilirsiniz, ifade etmelisiniz. İnsanlık uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık. Vicdan katili İsrail, bebek katili İsrail, kadın katili İsrail. Soykırıma hayır, katliama hayır, zulme hayır. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. Gazze'ye selam, direnişe devam. Arkadaşlar, beni desteklediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi açık yüreklilikle, samimiyetle selamlarım. Gazze'yi selamlarım. Gazze'lileri selamlarım. Gazze'nin şerefli, onurlu mücadelesini, direnişini, duruşunu selamlarım. Teşekkür ederim.